Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gökkuşağı çizimi yapacağız. Şimdilikle gökkuşağını ben bilgisayarımdan açtım. Size gözükmüyor. Şimdi ben çiziyorum. Şöyle önce bir kalemimi aldım. Önce kırmızıdan başlıyor ama ben önce bir şeyini kendisini çizeyim. Düzgün çizeceğiz. Olmadı böyle. Silelim bunu şimdi. İnşallah size de gözüküyordur. Sildim. Düzgün olmadığı için sildim. Ama ben şimdi düzgün yapacağım. Sildim. Heh. Tamam. Şimdi şöyle. Önce bakıyorum. Olmadı. Yine olmadı. Yani böyle yapamayan ama kanalımı sihirli eller diye koyan. Yani öyle değil. Düzgün yaptım. Heh, şimdi oldu. Şimdi oldu. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane şey olduğu için öncelikle şöyle yapıyorum. Çok ince oldu. Çok ince olduğu için şöyle yaptım. Şimdi ince yapıyorum. Şöyle. Size ben gözükmeyeceğim. Olmadı, olmadı, olmadı. Tamamen siliyorum. Siz fazla böyle çizim yapmayı sevmiyorsunuzdur belki. Ama ben seviyorum. Çünkü defteri bitirdim. Şimdi şöyle yaptım. Olur. Oldu. Tamam. Şimdi önce bulutları çizelim. Şöyle. Bulutlar da vardı. <laughs> Şimdi başka bir şeye benzemiş olabilir. Kulaklık mesela. Yani benzemiş olabilir diyebilirdim. İkinci yapıyorum. Yapmak için şöyle kendimi böyle size gözüküyor mu acaba? Bir dakika. Düzgün gözüküyor anladım. Böyle. Uf, çok şey oldu. Çizimci. Pardon. Oo, şimdi tam dilinden geçti. Ama elimizden geleni yapıyoruz. Yani elimizden gelen budur. Ne yapalım?
Heh. Şimdi birincisi, ikincisi, iki, üçüncü yapalım. İnce mi oldu? Neyse yine de boyarım. Deli bir çizgi oldu. Heh, tamam. Olduğuna göre şimdi üçüncüsünü yaptık. Dördüncüsünü yapalım derken nazar değdi. Bismillah. Oluyor. Oldu mu? Olmadı. Ya niye hep benim şeylerim böyle geliyor? Ah, şimdi dördüncüsünü yaptık. Şuna sığmayacak gibi geliyor. Dördüncüsünü yaptık. 1, 2, 3, 4, 4. Gerçekten de 4. Güzel bir bulutumuz olsun. 4. Beşinci yapıyoruz. Yani 5. Elimle de gösterdim. Hep hızlı yaptık. 1, 2, 3, 4, 5. Beşinciyi de yaptık. Altıncı yapıyoruz. Şöyle çevireyim. Aa, sığmayacak. Yedinci sonunda yapabilirim. Belki. Belki. Benim kanalım sihirli yerler çünkü. Ben elimden gelen sihirleri, yani güzel şeyleri yapabilecek bir insanım. Kendimden bahsetmiyorum. Düzgünlüğümden. Çünkü ben hiç kimseye kendimden bahsetmem. Sadece yakınlarıma. Şimdi bitirdik. Çizimimizi bitirdik. Bayağı bir yamuk yumuk, yani düzgün bir şey olmadı. Ama neyse, şimdi kırmızı boyamızı arıyoruz. Şuradan aldık bu kırmızı. Boyamaya başlayalım. Şöyle yapıyorum ki sayfam neyse böyle olsun. Kırmızı buradan boyuyoruz. Bilgisayarım olduğu için tam yapamıyorum. Arkadaşlar lütfen abone olun. Zaten bir tane kanalım boşa gitmiş. Ziyan olmuş bir kanalım daha var benim. 3 tane videom vardı. O da ip iğrenç. Bakabilirsiniz onu da. Ben kendimi göstermiyorum, yine söyleyeyim. Biraz büyük yapmak istedim. Oo, çok değişik oldu. Nasıl bir gökkuşağı? Uzaylılar mı geçirmiş? Baksanıza burası çok yüksek. Burası apaşağı olacak. Hemen düzelttim tabii ki de. Düzeltiyorum. Ay. Kokusu bir değişik bu boyaların. Şurayı biraz daha boyayayım. Görebiliyor musunuz? Bakacağım. Bitirdim kırmızıyı. Ah, şurada. <laughs> Görebiliyorsunuz. Böyle yaptım. Biraz daha şey yapayım. İşte şimdi kırmızı yapıp bitirdik. Şimdi turuncuya geçiyoruz. Hangi turuncuymuş? Heh, o turuncu. Bu mu? Yoksa şunu bakayım. Şudur. Bu sarı. Sarı değil. Turuncu olacak. Turuncuya da yakın sarı var. İşte bu mu bu mu? Kesinlikle de bu.
Sildim. Şimdi boyayayım. Heh. Ay çok ince olmuş. Farkını daha şimdi varıyorum, görüyor musunuz? Ha, zaten en başta da söyledim ama kırmızı da ince yapsaydım keşke. Aa, bitti. Şimdi de diğerini yapıyoruz. Bu turuncumuz da bitti. Diğerini yapıyoruz. O da sarı. Sarıya denk geldi. Sarımızı bulalım. Evet zaten buradaydı. Böyle bunlar da ay, neyse hemen böyle şey olmadan boyayalım. Tamam. Ay içeride ne oldu? Siz dinlemeyin onları. Çünkü daha yeni başlıyorum videoma. En istediğim şey YouTube kanalı açmak. Ama açtım zaten. Sihirli Eller adı. Şimdi sarı yaptık. Yeşil yapıyoruz. Açık yeşil olacak. Yani şu. Bu mu olsa ya da şu mu? Şurada başka yeşilim daha var. Onu daha açık, bunu daha açık. Bakalım. Buradan ben bakabiliyorum. En arkadaymış. Yani bu. Bunu yapacağım. Sonra mavi. Heh. Bu daha iyi durdu bence. Bunu yapacağım tabii ki de. En sevdiğim renk onlardan biri bu. Bir de ten renk var ama çok baskın. Baskın yani çok şey. Neyse arkadaşlar, biliyor musunuz bugün bir tane daha video çekeceğim inşallah çekebilirsem. Çünkü ne desem, nasıl desem, neyse mavi alalım. Bu mavimiz. Mavi benziyor zaten aynısı. Ondan sonra bu rengimizi yapacağız. İnşallah izlersiniz. Abone olmayı da unutmayın. Lütfen. Yaptım işte. Mavi de yaptık. Dediğimiz gibi lacivert alıyoruz. Yapamadım. Neyse. Açtım. Ay çok güzel olmaya başladı. Baksanıza. İnanamıyorum. Güzel bir boya bunlar. Siz de almayı alın. Güzel hem de biliyor musunuz ben bir tane görmüştüm. Bu boyalardan. Onların pırıltılı yani böyle sarının altını vardı. Ay çok güzeldi. Bendeydi aslında ama neyse bitti. Bitti artık, bana kullanım bitti. Sonuncu rengimize ulaştık. Diyebilir miyiz? Evet ulaştık. Şöyle koyalım da ulaşalım. Evet. Lacivert de bitti. Şimdi moru yapacağım. Şimdi alalım. Bu mor mu? Yoksa şu. Nerede? Göstermek istemiyorum çünkü ayıp olur. Nerede bu? Görmek istiyorum da göremiyorum. Bu olmaz tabii ki de. Çünkü çok kapalı. Aha işte buldum, şimdi saklambaç oynuyorum. Saklambaç oynuyorum. Evet, saklambaç oynuyorum bazen boyalarımla ararken. Evet şimdi bunu boyuyoruz.
Görüyorsunuz inşallah. Yine baktım. Heh, görüyor musunuz? Durun, kapattım. Açayım. Heh, açtım. Tamam. Yaptık. Arkadaşlar şimdi ben bir tane şey düştü. Salıncak yapacağım ve normalde böyle ama ben salıncak yapacağım ve içinde salıncak olacak. Şimdi böyle kahverengi getiriyoruz. Her renk kahverengi bulalım. Hı. Dur bir dakika. Durun. Ben bulup geleyim. Arkadaşlar şimdi elime ışınlayacağım. Çünkü sihirli eller elinde olur. Şimdi 1, 2, 3 ışınlandı. İşte kahverengimizi aldık. Şimdi sancağı yapacağız. Salıncak da şuradan. Şöyle. Şöyle. Düzgün boyayacağım. Çünkü boyalar bitiyor. Ki arkadaşlarım bana gelmişti. Bir tane boyam bitti. Bitti, bitecek. Ha, oluyor. Oldu, salıncağımız da oldu. Önden büyütsek. Siz aldırmayın o seslere. Neyse. Arkamdaki sesleri demek istedim. Sonra şimdi üstünden geçeceğim için siyahı da elimize ışınlayacağız. 1, 2, 3. Işınlan. Işınlandı. Şimdi siyahla üstünden geçeceğiz. Şöyle. Düzgün olsun diye. Şimdi şöyle. Uf, düzgün yapamıyorum arkadaşlar. Neyse. Size göstereceğim. Belki de kendimi gösterecek değilim. Kendim görüyorum zaten. Size göstereceğim doğru ya. Aklım karışıyor benim. Şimdi ne geçtim. Bakın gördünüz mü, siyah boyadım orayı da. Ben tabii ki de bir tane daha video çekeceğim için kendimi göstermeyeceğim. Sadece o yeri göstereceğim. Kendimi göstermeyi hiç sevmem. Ailem de sevmez. Görüyorsunuz. Bitecek diye korkuyorum da o yüzden sallıyorum. Bu Nehir arkadaş, yani arkadaşım. Her şeyi söylüyorum. Arkadaşım, sen de izlemeyi unutma. Buradan selam yolluyorum. İnşallah görürse. Söyleyeceğim bunu zaten. Herkese ispatlayacağım. Benim bir YouTube kanalım var. <laughs> Lütfen bunu 10 abone yapalım. Ondan sonra daha da artacağına inanıyorum. Durum. Burada fazla şey olabilir. Ay yeşil gitti şurada. Neyse onları. Neyse böyle geçmek yerine inceyle mi geçseydim? Neyse tamam, şöyle yapayım şunu. Yapayım. <laughs> Şimdi sarı yapalım. O kadar ince yapmışım. Gördüğünüz gibi siyah boyuyor onu. Neyse turuncu seni de incecik yaptım.
Hah, bunu da geçtik zaten. Arkadaşlar videomuz bitti. Şuraları biraz çizgi yapayım. Arkadaşlar videomuz bitti. Videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ve Sihirli Eller kanalına abone olun. Lütfen bu resmi yapmak için boyalarımı da tuttum. Görüyorsunuz. Ay dur görmezsiniz. Heh, işte bu resmimiz böyle bitti. Gökkuşağı aslında böyleydi, salıncak yoktu ama ben de salıncağı yaptım. Nasıl olmuş? Lütfen abone olun. Kanalıma beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.